Ecevit. Bak bilirsiniz sen Alex'i. Birkaç tane piç. O zaman genciz. Kahveye girdim. Bana ne diyorlar? Baban da bilir Alex'i. O babana sokayım. Baban sen de Alex'i biliyorsun. O da senin gibi piçti. Sen de ona benzedin. Genç kaşar. Kahveye girdim. Ece, oturuyorlar. O çocukları. Gel Hamit. Türk, İngilizce biliyor bizim kahveci. Çayları İngilizce söyler. Tamam söyleyin. Baktım. 3, bir de ben 4. Halit abi. Four. Tea. Please. Halit abi de bakıyor haber haber. Ne diyorsun diyor, kurnaz diyor, aklını mı kaybettin? Benim lakabım kurnaz aslında. Ne oluyor kurnaz, aklını mı kaybettin? Abi biz ne zaman kaybetmedik ki amına koyayım. Tam ne beyin travmayı geçiriyoruz biz. İngilizce istiyorum abi dedim. Lütfen 3 çay. Four tea please. <laughs> Kahveci nasıl kaçıyor yanımızdan amına koyayım. Alex, Ecevit. Sen de işte anlatıyorsun ama sizi için seni de elleyeceğim, rahat ol. Şık.